Aslında ben buraya sana bir şey vermek için gelmiştim. Ama madem iş konuşuyoruz, karşılığında benim de bir şey istemem gayet doğal.
Geveleme komiser. Malı görelim.
Pakize'nin yerini biliyorum.
Pakize'nin yerini biliyorsun.
Ya şaşırma Tahsin, seni de biliyorum.
Ne kadar biliyorsun mesela?
Nasıl bir aileden geldiğini, onlarla neden ayrı düştüğünü, kumara kimlerle nerelerde başladığını, sonra kumar camiasında nasıl isim yaptığını. Ha bak aslında beni ilgilendiren kısmı da aile hayatından çok burası. Eğer sen benim önümü açarsan ben de sana Pakize'nin yerini söylerim.